Dostlarım merhaba. Bitkisel beslenmeye geçilmesinin önündeki en büyük engellerden biri proteini nereden alacağım korkusudur. İnsanlar hiç görmedikleri, şahit olmadıkları bir eksiklikten korkuyor. Anneler çocukları vegan olursa yeteri kadar protein alamayacağı için hasta olacağını düşünüyorlar. En yakınınızdaki hastaneye gidip protein eksikliği nedeniyle yatan biri var mı diye sorun, gösteremezler. Tam aksine yataklar çok et, yumurta, peynir yiyen, protein fazlalığı nedeniyle hasta olmuş şeker hastalarıyla, kalp hastalarıyla, kanser hastalarıyla doludur. Dostlarım, vücudumuzun faydalandığı makro besin grupları üçe ayrılır. Protein, karbonhidrat ve yağ. Protein vücudumuzun yapı taşıdır ve tabii ki sağlığımız için çok önemlidir. İnsan vücudunu bir binaya benzetecek olursak, protein binanın iskeleti, kolonları, döşemeleridir. Kemikler, kaslar, cilt, saç ve tırnaklarımız büyük ölçüde proteinden oluşur. Enzimlerin ve hormonların yapımı için gene proteine ihtiyacımız vardır. Bağışıklığımızın temelini oluşturan antikorlar da protein yapısındadır. Şurası bir gerçek ki besinlerle protein almadan hayatta kalamayız. Mutlaka az da olsa protein tüketmemiz gerekir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Size hayvansal besinler satmak isteyenler protein deyince aklınıza sadece et, tavuk, balık, yumurta gelmesini istiyorlar. Oysa protein sadece hayvansal besinlerde değil, bitkilerde de vardır. Yani inorganik, cansız bir madde, örneğin taş veya kum yemiyorsanız protein tüketmemek diye bir şey söz konusu olamaz. Bitkilerde de protein var deyince bazıları bitkilerdeki proteinin hayvansal besinlerdeki kadar faydalı olmayacağını söyler. Bitkisel proteinlerin kas yapımında bir etkisi yok derler. Oysa sadece yaprak filizleriyle beslenen gorilleri düşünün, vücut ağırlıklarının 10 misli ağırlığı kaldırabilirler. Benzer şekilde aslanlarla mücadele edebilen güçlü boğalar sadece otla beslenirler. Dostlarım, bitkilerde esansiyel amino asitler de dahil olmak üzere hayvansal besinlerde bulunan tüm amino asitler ve proteinler mevcuttur. Bir başka deyimle sadece bitkilerle beslendiğimizde herhangi bir amino asit veya protein eksikliği olmaz. Dünya Sağlık Teşkilatı'na göre bir insanın ideal olarak günde kilogram başına 0,8 gram, atletlerin 1,2 gram protein alması gerekir. Beslenme ve protein konusunda uzman olan pek çok bilim insanı ki bunların içerisinde Stanford Üniversitesi'nden Profesör Christopher Gardner da var.
Günde 40 gram proteinin erişkin bir insanın protein ihtiyacını karşılayacağını söylüyorlar. Ben de bu görüşteyim. Sadece bitkilerle beslenen vegan bir insan günlük ihtiyacı olan kaloriyi alıyorsa, yani zayıflamıyorsa ve beslenmesinde çeşitlilik yapıyorsa, yani biraz bakliyat, biraz sebze, biraz tam tahıl yiyorsa ihtiyacı olan tüm amino asitleri ve proteinleri alır. Dostlarım, proteinlerin temel yapı taşları olduğunu gördük. Karbonhidrat grubu besinler ise vücudumuzun yakıtıdır. Kaslarınız ve beyniniz yakıt olarak karbonhidrat kullanır. Diyelim ki ihtiyacınızın üzerinde karbonhidrat aldınız. Vücudunuz karbonhidratın fazlasını karaciğere ve kaslarınızda glikojen şeklinde depolar. Karnınız açken, örneğin o sabah ilk uyanma anında bir şey yememişsiniz, ilk enerjiyi işte bu depodan alırsınız. Benzer şekilde yediğimiz yağın bir kısmını aynı karbonhidrat gibi yakıt olarak kullanırız. İhtiyacımızın üzerindeki yağı ise depolarız. Vücudumuzun olağanüstü bir yağ depolama kapasitesi vardır. 10 kilo, 50 kilo, 100 kilo yağ kalçamızda, göbeğimizde, iç organlarımızın etrafında, karın boşluğumuzda depolarız. Peki ihtiyacımızın üstünde hayvansal protein yersek ne olur? Örneğin güçlü, kuvvetli, kaslı bir erkek olmak istiyorsunuz ve bazılarının yaptığı gibi her gün yarım kilo et, 2-3 yumurta yiyorsunuz. Vücudunuzun onarımlar için kullandığı protein miktarı yaklaşık 20 gramdır. Hadi biz diyelim 40 gram olsun. 500 gramın 40 gramını vücudumuzun protein ihtiyacı için kullandık. Geriye kalan 460 gram nerede depolanır? Karaciğerde mi, yoksa dalakta mı, yoksa kemiklerde mi? Dostlarım, protein depolanmaz. İhtiyacınızın fazlası olan proteini vücudumuz yakar, yağ ve karbonhidrata çevirir. Bu şu anlama geliyor. Çok fazla protein yediğinizde fazla protein kaslarınıza gitmez. Bu yüzden günde yarım kilo et 5 yumurta yiyen bir kişi günde 50 gram et 1 yumurta yiyen bir kişiden daha kaslı olamaz. Olsa olsa daha şişman, daha yağlı olur. Bu söylediğim hamileler için, çocuklar için, gelişme büyüme çağındaki çocuklar için de geçerlidir. Daha çok et, daha çok yumurta yiyerek onları daha sağlıklı yapamazsınız. Daha şişman, daha sağlıksız olurlar. Proteinin parçalanması esnasında yenilen her 6-25 gram proteinden 1 gram nitrojen atığı ortaya çıkar. Vücudumuz nitrojenin çok büyük bir kısmını idrarla atar, bir kısmını da terle atmaya çalışır. Etli yumurtalı ağır bir yemeğin gecesinde daha fazla rahatsız olmanızın, daha fazla terlemenizin bir nedeni de zavallı vücudunuzun bu nitratı dışarı atma çabasıdır. Dostlarım, bitkilerden aldığımız proteinin hayvansal protein kadar faydalı ve yeterli olduğu konusu üzerinde neden bu kadar çok duruyorum?
Çünkü her gün faydalı diye protein alayım diye yedikleri et, tavuk, balık, yumurta, peynir yüzünden tansiyonu yükselmiş, şeker hastası olmuş insanları muayene ediyorum. Onlara kalp krizi geçirmelerinin en büyük sebebinin çocukluktan beri yedikleri o hayvansal proteinler olduğunu söylüyorum. Bakın, böyle bir vücuda sahip olmayı kim istemez? Ben istemem. Çoğunuzun da istemeyeceğini biliyorum. Böyle bir vücuda sahip olmak istiyorsanız et, yumurta yemeniz şart. Bitkisel beslenirseniz ancak böyle olabilirsiniz. Fena değil. Ama kaslarınız hiçbir zaman Cedric McMillan'ınki gibi şişmez. Dünyaca ünlü bu 44 yaşındaki Amerikalı vücut geliştirme sporcusu pek çok yarışmada birinci oldu, çok ünlü oldu, büyük ödüller kazandı ama bir gün koşu bandında yürürken kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. Dostlarım, hayvansal protein sadece kalp krizi riskini artırmaz, şeker hastalığının da en büyük nedenidir. Bakın, bu çalışmada 8 ülkede 26.253 kişi beslenme alışkanlıklarına göre gruplara ayrılıp 12 yıl süreyle takip ediliyor ve sonuçta fazla protein tüketen grupta şeker hastalığı riskinin %13 arttığı görülüyor. 6381 kişinin 18 yıl boyunca takip edildiği bu çalışmada fazla protein alanlarda şeker hastalığı görülme riskinin az alanlara göre tam 24 misli arttığı görüldü. Diyetisyen arkadaşlarımın zayıflatmak istedikleri hastalarına yumurta, et verdiklerini görüyorum. Doğrudur. Hayvansal proteinler kısa vadede kilo verdirir ancak uzun vadede kilo aldırır. 10 farklı Avrupa ülkesinde 8 yıl süren araştırmada ister kadın ister erkek olsun çok et veya çok yumurta yiyenlerin daha fazla kilo aldıkları gösterilmiştir. Ortalama günde 250 gram biftek yemek 5 yılda ilave 2 kilogram ortalama artışa neden olmaktadır. Haşker ve arkadaşları ister kırmızı et ister yumurta olsun tüm hayvansal proteinlerin uzun vadede kiloya neden olduğunu göstermişlerdir. Dostlarım, hayvansal proteinlerden uzak durmanızı istememin en önemli nedenlerinden biri de kanser riskini artırmasıdır. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Harvard Tıp Fakültesi tarafından yapılan bir çalışmada yaşları 50-71 arasında değişen 500 bin kişi 10 yıl takip edildi. Her gün ortalama küçük bir hamburger büyüklüğünde kırmızı et yiyenlerin kanser ve kalp hastalıklarından ölüm riski et tüketmeyenlere göre %30 daha artmış bulundu.
Dünyanın dört bir tarafından binlerce bilim insanı insanların daha sağlıklı olması için nasıl beslenmesi gerektiği konusunda araştırmalar yapıyorlar. Siz hiç dünyanın falanca ülkesinde insanlar çok et yedikleri için veya her gün 2 yumurta yedikleri için uzun yaşıyorlarmış sonucuna ulaşan bir çalışma duydunuz mu? Duyamazsınız çünkü bunun tam tersi doğrudur. Çok et veya çok protein tüketen ülkelerde ortalama yaşam süresi kısalır. Bakın, Japon bilim insanları 40-79 yaşları arasındaki 62 bin kişiyi 12,5 yıl takip ettiler ve sağlığı olumlu etkileyen, ömrü uzatan 6 faktör bulduklarını açıkladılar. Şimdi elinize bir kağıt kalem alın ve hangilerinin sizde olduğunu işaretleyin bakalım. 1. Sigara içilmeyecek. 2. Aşırı alkol alınmayacak. 3. Günde 1 saat yürüyüş veya egzersiz yapılacak. 4. 7 saat uyku uyunacak. 5. Şişman olunmayacak. Ve bakın sıra en önemli maddeye geldi. 6. Her gün bol miktarda yeşillik yenecek. Dostlarım, dikkatinizi çekerim. Çalışmanın sonunda uzun ve sağlıklı bir yaşam için her gün yumurta yenecek, her gün balık yenecek, her gün et yenecek, yoğurt yenecek denmiyor. Her gün bol miktarda yeşillik yenecek deniyor. Proteinsiz kalmaktan değil, fazla proteinin sağlığınıza vereceği zararlardan korkun. Haftaya bir başka konuda buluşmak üzere. Hepinize kavgasız, gürültüsüz, huzurlu ve sağlıklı günler dilerim.